Hazretleri peygamber bu manada yaratılmışların ilki ve Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatsal tecelliyatları kendi üzerinde, zati tecelliyatları kendi üzerinde tecelli eden bir peygamber iken o yine yapması gereken her şeyi yaptı. Günlük hayatında da ne yapması gerekiyorsa yaptı. Sufilik adına, tarikat adına, tasavvuf adına sünnet-i seniyenin dışına çıkmak, sünnet-i Resulullah'ı takip etmemek bidattır, küfürdür. O yüzden bir takım kendisini ehli sufi gösteren, ehli tarikat gösteren, ehli tasavvuf gösteren kimseler yapmaları gerekenleri yapmamakla, bu ibadet olabilir, bu mücadele olabilir, bu haramlardan kaçmak olabilir, bu helal dairede yaşama mücadelesi olabilir, bu günlük iaşesini temin etmek için çalışmak olabilir. Hepsi dahil buna. Ben böyle sorardım, böyle görüştüklerimizde. Şeyhin ne iş yapıyor? Siz de sorun. Şeyhin ne iş yapıyor? Nereden geçiniyor? Bir işi yok. Nereden geçiniyor? Bütün peygamberler ellerinin emeklerini yemiştir. Hazreti Muhammed Mustafa'nın geçimi cihattır, ganimettir. Bakın altını çizin bunun. Hazreti Muhammed Mustafa'nın geçimi ganimettendir, cihattır yani. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir iş yapmadı diye düşünmeyin. Ganimetten pay alırdı. Geçimi ganimettendi. Bakın geçimi ganimettendi. O yüzden bütün peygamberler ellerinin emeklerini yemişlerdir. Hiç kimseden ücret istememişlerdir. Tebliğlerine karşılık olarak ücret istememiştir. İslam dini dilenci dini değildir. Darül Harp'te geçinemeyen insanlar dilenmeye cevaz vermişlerdir Hanefiler. Hanefiler Darül Harp'te geçinemeyen kimseye akşama yiyecek ekmeği olmayan bir kimsenin akşam yemeğini, sadece akşam yemeğini dilenmesini caiz görmüşlerdir. Siz din adına dilenemezsiniz, isteyemezsiniz.
Bunun yanında sufilik ise asla dilenmez sufiler. Asla istemezler. Asla. Sufiliği ayağa düşürmek, sufiliği yerlere düşürmektir. Sufiler dilenmezler. Sufiler bir şey istemez. Eski arkadaşlar hatırlayacaklar, yolun başında söylediğim düstur. Sizden din adına, diyanet adına, tekke adına, dergah adına herhangi bir şey istersem dilim kopsun dedim. Hala aynı noktadayım. Bir şey istersem dilim kopsun. İstenilmez, dilenilmez. O zaman o kimse eğer ki zaten Cenab-ı Hakk'ın cemal sıfatı onun üzerinde tecelli ettiyse, onun bir şey istemesine gerek yok. O zaten Allah'ı zikrediyorsa ve zikretmekle meşgul ise, onun ne ihtiyacı var ise, neye ihtiyacı var ise, bakın bu ekmek yemek değil sadece. Onun neye ihtiyacı varsa, hem şahsi planda hem de dergah planında neye ihtiyacı varsa Cenab-ı Hak onu onun önüne getirir. Eğer ki o kimse zikir ehli ise. Çünkü hadis-i şerif ve hadis-i kutsi ile sabittir. Kulum beni zikrettiği için kendi ihtiyaçlarını